Ahmet teşekkür ederim.
Çok da oldu ama. Güzel.
Hmm. Evet, güzel hediyeler gelsin arkadaşlar. Enes'i takip alıyorum. Teşekkürler. Bir para yağmuru gelir mi? Para yağmuru atarsam ne yapacaksın demiş. Melike ile küs değilim demiş. İrem K S C iki.
Kendi mi geldi?
Kendi değil. Hadi bakalım beyler. Şapka geldi Enes'ten. Evet, bir para yağmuru bekliyoruz arkadaşlar.
Şapka geldi sana.
Gördüm.
Ha, geç geldi bana. Kombiyi kaçta yakayım diyor.
Ha?
Kombisi var sanki. Klima klima.
Hadi beyler, ekranlar boş kalmasın.
Annesi tanıyor. Bir tane bu.
<laughs> iki K olduk arkadaşlar. Beni takip alın. Kaç gündür yayın yapmıyorum zaten. iki üç gündür. üç gün oldu mu?
Oldu.
üç gündür yayın yapmıyorum. Özlemediniz mi?
Ee.
Beni özlemediniz mi? Hı? Yusuf teşekkürler. Antalya Kumluca. İbalan.
Bir de mutfak geldi.
Özledik demiş.
Benim
Özlemedik. <laughs> Ay. Yayın yapmaya yapmaya eşi olmuşum.
Ne? Basın gelmiyor galiba.
Hmm, soğumuşum.
Ha?
TikTok'ta. Bak insan bir hafta yayın yapmasa yapası gelmeyecek ha.
Aha.
Gerçekten. Yasin.
E başlatıyla uğraşıyoruz.
Kaç yaşındasın? yirmi beş.
Hadi bir para yağmuru yağsın şuradan arkadaşlar.
Atmayın.
Hmm.
Korkayım. Gaydi de
Ekran çok mu beyaz? Yok be. Böyle mi yapalım? Normal. Normal yayın yapalım mı? Filtreyi kaldırdık. Tut, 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 tut.
Güzel bir hediye diyor. Atan yok.
Evet beyler. Merdiven falan gelsin hadi.
Bir kuğu yok, kedi yok. Tren istiyoruz ya, tren. Çay saati tren.
beş yüz K jeton var, anladım.
Para yağmur aslında beş yüz.
Hmm.
Bak biri dedi.